Yukarıda makale, deneme ve gezi yazısı ile ilgili bilgiler vermiş. Tadından yenmez. Önce bilgi verip soru soran soruları çok seviyoruz. Buna göre aşağıdaki metinlerden hangisi sözü edilen metin türlerinden herhangi birinin örneği olamaz? Yani 3 tanesinin örneği burada var. Birinin yok. Biri boşta kalıyor. Onu bulmamızı istiyor. Şimdi bu sorularda ne kadar uzun bir soru değil mi? Sayfanın yarısını kaplamış. Eğer kokusunu alabilirseniz, eğer yeterince soru çözmüşseniz, yeterince konuya hakimseniz ilk birkaç kelimede hemen anlayacaksınız türü. Hemen okuyorum. Nihayet kaleye çıktık. Tepesi uçtuğu için Tepsi Minare denen eski Selçuklu Kulesi'nden 1916 Şubat'ında ordusunun ricatini temin için çocuğu, kadını sipere koşan Destani şehri seyre başladık. Yani bir kale ziyaretinden bahsediyor değil mi? Önümüzde henüz sararmaya yüz tutmuş ekinleriyle emsalsiz bir panorama dalgalanıyordu. Yani bir manzarayı da anlatıyor. Bu bir gezi yazısı. Gezdiği, gördüğü yeri anlatıyor. Gezi yazımız var mı? Var. O zaman A'yı eledik. B. Hiç kitap okuyanla okumayan bir olur mu? Sadece kendi fikirleriyle mücadele etmeye çalışmak mı daha kolaydır? Yoksa okuduğu kitaplardan edindiği tecrübelerle yüzlerce akıl sayesinde zorluklarla mücadele etmek mi daha kolaydır? Herhangi bir ispat gereği duymadan fikirlerini anlattığı bir yazı. Ben okumanın en büyük öğrenme yöntemi olduğuna inanıyorum. Yani deneme olabilir. Ama sohbet diye bir şey de var. O da olabilir. Bakalım konuşacak mı bizimle? Bize bir laf atacak mı? Bize sataşacak mı? İnanıyorum. Okuma sayesinde dünyada zorluklarla mücadele etmek daha kolay. Bilginin güç olduğu gerçeğini görmezden gelmek yaşadığımız yüzyıla ihanettir. Sadece kendi fikirlerinden bahsetti. Yani denemeyi bulduk. Bursa'yı da eledik. C'yi okuyorum. Bektaşi'nin hikayesini bilirsiniz. 80 yaşında öldüğü halde mezar taşına 5 sene yaşadı diye yazdırmış. Bu 5 sene onun hayatında gülerek ve neşe içinde yaşadığını, gam ve kasavet nedir bilmeden hoşça vakit geçirdiği senelermiş. Hayatınızı bize seslenmeye başladı bak. Yıllar boyunca uzatabilmek için her anınızı gülerek geçirmeniz gerekir. Sen de öyle düşünmüyor musun, düşünüyorsun değil mi? Haydi bakalım. Sen dedi, benimle muhabbete başladı. Demek ki bu sohbet. Ama yukarıda sohbet yok. Şimdi biz bu şıktan şüphelendik. Bu şık doğru olma ihtimali çok yüksek ama yine de biz ne yapıyoruz? Emin olmamız lazım. Niye biz? Çünkü zirveyi hedefledik. En iyisi olmaya çalıştığımız için hata payı bırakamayız. Sonuncuyu da okuyorum. Dede Korkut kitabı 15. 16. yüzyılda yazılmış bir eserdir. Dırdır. Bilgi verme. Böyle ciddi bir hava. Nerede var? Belirli bir konuda bir görüş, düşünceyi savunmak, kanıtlamak ve bilgilendirmek amacıyla yazılan yazı türüdür. Ancak Türklerin yazılmadan çok daha önceki dönemlerde geçen Dede Korkut kitabı ile ilgili bilgiler veriyor. Makalede bulduk. Cevabımız kesinlikle Ceyhan.